Bildiğiniz gibi uzun süreden beri kapalı olan hayvan pazarımız bugün açıldı. Şap hastalığıyla alakalı çalışmalarımız, karantinalarımız meyvesini verdi diyebiliriz. Bildiğiniz gibi hastalık çıkışları bundan yaklaşık üç ay öncesine kadar çok fazla miktardaydı. Tabii ilimizdeki hayvancılığın geleceğini düşünmek bizim görevlerimiz açısından da önemli. Hayvan pazarımızın hastalık mihraklarına yakın olmasından dolayı ve çevre illerimizde de aynı şekilde şap hastalığı olmasından dolayı hayvan pazarını kapatmıştık. Bugün itibariyle hayvan çıkışları, hayvan hastalığı sönüşlerini gerçekleştirdik. Bugünden itibaren de hayvan pazarını açtık. Kulak küpesiz, pasaportsuz, sevksiz, menşesiz hiçbir hayvanların alım satımlarını yapmamalarını istiyoruz. Bildiğiniz gibi bu tip şeyler kontrolsüz hayvan sevkiyatlarından kaynaklanan şeylerdir. Bölgemizde hastalık olmamasına rağmen olmasa bile diğer illerden gelecek böyle bir hayvanlarla beraber hastalık bulaşması olmaktadır. Mezbahaneye gittiklerinde herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmamaları için tabii önceden çiftçilerimizin de alması gereken tedbirler var. Bunlardan birincisi hayvanlarındaki kulak küpelerinin düşüp düşmemesini devamlı kontrol etmeleri lazım. Eğer bir tanesi düştüyse hemen ilgili mercilere haber verip küpenin yerine takılmasını sağlamaları lazım. Bunların haricinde tek küpe, küpe ile bizim hayvan hareketlerini yapmamız mümkün değil. İlçeden ilçeye, ilden ile, özellikle il dışına sevkiyatlarımız olmayacaklar. Sadece eğer kesime gideceklerse, mecburi kesimler varsa bu konuda arkadaşlarımız biraz toleranslı davranmaktalar. Tabi zamanında düşen küpeler bildirilirse, erkenden bildirilirse erkenden de küpeler gelir, yerine takılır. Bunlar bizim artık e, özellikle hayvan hastalıkları mücadele e, kapsamında olsun, kaçak hayvancılıkla mücadelede olsun, e, bakanlığımızın ve bizlerin önemsediği konulardan birisidir. E, kimseye herhangi bir şekilde zorluk çıkarmak veya sürüncemede bırakmak gibi ne bakanlığımızın ne de il müdürlüğümüzün böyle bir tasarrufu yoktur.